No meat?
Yeah.
No meat, okay.
Arkadaşlar İstanbul'u çalmışlar. Hmm.
You like it?
Hı hı. It's good. Obrigado. Böyle arkadaşlar, insanlar bakın şurada sıra bekliyor.
What just happened? What did I almost do?
Bakın şimdi vapura bindik, tamam mı? <laughs> Üstüme cam açık. Ve cam leş gibi. Gerçekten bir İstanbul'daki vapurların kalitesine bakın bir de buna. Ay sinirim bozuldu. Biz de diyoruz ki vapurla dışarıyı izleriz. Böyle çok romantik. <laughs> Ne? Şimdi böyle geçtik karşıya. Arkadaşlar İstanbul'u çalmışlar. Bakın köprü, şurada da bir Galata, bakın şu şey, yeni yapılan bir kule var ya. Yemin ederim ki İstanbul'u çalmışlar. Ben başka hiçbir şey demiyorum.
Mais bonito, vindo da ilha de Madagascar.
La realtà erano le sei.
Teyze bir sus bir dakika ya.
Uh, guarda là, Fabio. Quella cosa quella nuova. Telefoni sotto.
Arkadaşlar köye geldik bildiğiniz. Mahallede amcalar oturup şeyi izliyordu. Ee, hani şu bal satım reklamları <laughs> falan olur ya. Aynı onu izliyorlardı. Şimdi gün batımını izlemeye gidiyoruz tekrar. Ay arkadaşlar çok güzelmiş burası. Çok güzel gözüküyor.
Girmiyor ama neyse. <laughs>
What did you do? Yes.
Ben yarısını yedim.
<laughs> Hi vlog. Mm.
You like it?
Mm-hmm. It's good.
Tchau.
Obrigado.
Por aqui.
Obrigado or obrigado?
Obrigada.
Não obrigado.
It's obriga.
Yeah.
Obrigada.
Obligada. Obri, right? With R.
Obrigado.
Obrigado. Okay.
Meu amigo, tem a caixa de banho pode usar ali? Não, amigo, vai lá aí. É o colega que tá ali.
I'm getting good, good at it.
Burada en çok duyduğum kelime bu bu arada. Herkes bunu, en çok bunu duyuyorum galiba. Obrigado.
Burada e, Humana diye bir zincir var, mağaza zinciri. E, böyle vintage ürünler satıyorlar. Bugün onlardan almaya gideceğim. Biraz gezeceğim çünkü geldiğimden beri hiç mağazaya girmedim gezmek için. Bugün o Humana'ya bakacağım. Böyle size de çekmeye çalışırım. Bakalım, umarım güzel şeyler bulurum. Böyle çok severim vintage parçaları. Bulursam alacağım. Ee, akş- akşam da e, buranın böyle yerel, böyle kültürel yemeklerinin olduğu bir ma- şeye gitmek istiyoruz, restorana. Böyle bayağı kalabalık, oraya gideceğiz. Bakalım. Umarım onun da tadını beğeniriz yani. Şu anlık böyle. Size Avrupa ile ilgili bilmeniz gereken ilk şeyi söyleyeyim mi? Bakın her yerde aynı. Hiç değişmiyor. O efsanevi çiş kokusu. Her yerde ya, her yer. Yani çok güzel bir yer, tamam mı? Mimarisi, böyle atmosferi çok güzel. Böyle alttan ığıl ığıl bir idrar kokusu geliyor ama hani bu her yerde böyle, hangi gittiğim Avrupa şehri olursa olsun hep aynı. Gerçekten korkunç yani. Hiç o kadar tadı kaçırıcı ki anlatamam size gerçekten. Bunları alacağım şimdi, şunları. Yani fiyatlar şöyle: dokuz euro, sekiz euro, yedi euro, altı buçuk euro. Şimdi e, alışverişimi yaptım. E, Mantegriare'ye gidiyorum. Bugün nata yemedim. Dün de yemedim. Her gün yiyorum normalde. Şimdi tekrar nata yemeye gidiyorum. Oradan sonra da böyle yarım saat, bir saat vaktim olacak. Sonra buradaki yabancı arkadaşlarımla buluşacağız. E, buranın yerel bir yemeğini yemek için. Bu arada buranın çok güzel böyle yerel şeylerini yemek için restoranlar buluyorum. Ama işte ya böyle pirincini şarapla <laughs> yıkıyorlar, ya böyle işte aynı tavada pişiyor, ya da zaten domuz eti oluyor içinde. iki üç kez böyle yiyemedim. Ee, ama şey, e, Kami diye bir kız var, İsviçre'den gelen. O bir yer bu önerdi. Bir de Fransa'dan bir kız vardı. O da birkaç şehre attı böyle. Biraz araştırdık. Şimdi buraya bakacağız. Yani buradaki yemekler şey, hem dana eti kullanıyormuş hem de temiz gözüküyor. Akşam bakacağım yani. Size de çekmeye çalışırım.
Benim yaşıma uyamayın. Sucuklara bak. Babama götürmem lazım Afyonlu ya. Flying Tiger'dayım ve her şey o kadar güzel ki. Her şeyi almak istiyorum. Yani her şeyi. Çok şirin. <laughs> Arkadaşlar o meşhur asansör burası, eğer görmek isterseniz göstereyim şöyle. Yani ama bir ekstrası yok. Zaten e, tepe olduğu için Portekiz. Mesela şuraya da çıksanız çok güzel manzara görürsünüz zaten. Şimdi buraya gireceğim. Burası da çok meşhur. Arkadaşlar çiğ getirdiler. Galiba pişirecek. <laughs> Böyle çiğ getiriyor ve böyle bir tahta getiriyor. Kendisi pişiriyorsunuz böyle. Ama çok güzel kokuyor. Böyle arkadaşlar, insanlar bakın şurada sıra bekliyor. Arkadaşlar yedik ama güzel. Ne? Güzel bence ya. Gayet beğendik yani. Gayet okey. Garsonlar da aşırı komik bu arada. Tam bir Türk esnaf abi olur ya onlar gerçekten.
Is that me?
Yeah.
No, me. Okay, yeah.
<laughs> No you.
Anyone wanna try the tiramisu one?
Okay. Pistachio.
I like that one.
Mm-hmm. Try.
Sen denedin mi?
Okay.
Like it's a bit uh, comment on dit amer en anglais?
Okay, exchange.
It's a bit uh, like it's caramel.
Bitter. What is this? I like it.
It's really good. Geçen sefer gittiğim Flea Market vardı, meşhur o pazar. Bugün ona kalabalık gideceğiz. Ee, burada tanıştığım diğer arkadaşlarımla gideceğiz yani. Biraz belki yine bir şeyler alırım, bilmiyorum. Çok fazla alışveriş yapmadım burada. Bir dün işte yaptım o e, Humana dedikleri o mağazada. Belki böyle pazarda güzel aksesuar falan bulursam böyle tatlı bir hediyelik alabilirim. Hava bugün hafif yağışlı, çok mutluyum çünkü çok sıcaktı yani bu hafta. Biraz daha böyle serin olması güzel bir şey. O zaman görüşürüz. Arkadaşım şimdi beni Çin marketine getirdi. Onları yiyeceğiz. Bize noodle yapacak. Yeah. <laughs> Say hi.
Hi.
<laughs> This is our chef for tomorrow.
Tam bize şifa pişiriyor. Ben bir şeyler alıyor. Heyecanlı geziyorum. Çok komik. Her şeyi almak istiyorum çünkü. I got you.
And delights me. Oh no.